Transformers Prime'da önceki bölümde.
Bulkhead, Ratchet nerede?
O gitmiş.
Megatron, Ratchet'ın tahmin ettiği gibi Omega kilidini inşa ediyorsa sentetik enerkona ihtiyaç duyabilir.
Cortex zihin yaması ne gösterdi?
Sentetik enerkonun sabit bir formülünün olmadığı.
Verici hala Laserbeak'te olsaydı izleyebilirdik.
Bu zımbırtıyı Decepticon üssüne geri yollayacağız.
Bizi Ratchet'a götürecek.
Yerle bir olan gezegenimizin küllerinden bütün görkemiyle yeniden inşa edilmesi.
Cybertron'u yeniden işgal etmeye çalışırsın.
Ama bu Cybertron'da yaşamın yeniden başlamasının senin ellerinde olabileceği gerçeğini değiştirmez.
Bunu yapacağım.
Gözcümüze GPS yerleştirmemize gerçekten gerek yok mu?
Çok riskli. Yerleştirirsek böyle bir numara yaptığımız ortaya çıkar hemen.
Ayrıca cihaza gerek yok.
Çünkü Optimus var.
Ama Decepticonlar seni görmeyecekler mi koca adam?
Çok geç olana kadar hayır.
Siz söyleyince harekete geçmek için hazır olacağız efendim.
Bol şans Optimus.
Dikkat et.
Sonuç ne olursa olsun, Ratchet'ın desteğinizden memnun olacağını bilin.
Hadi evlat, şu şeyi çalıştıralım.
Kuantum siber ölçeri ver.
Yardımcın gibi mi görünüyorum Autobot, ha?
Knockout, değerli misafirimize yardımcı ol.
Nasıl isterseniz.
Yani siber maddenin sıra dışı moleküler değişim reaksiyonuyla oluştuğunu biliyoruz.
Geniş somut deneyler sentetik enerkonun temel düzensizliğinin neden olabileceğini gösteriyor.
Çift kör analizler mi?
Evet öyle. Sonuçlar temel hipotezimi doğruluyor. Hata payı doğrulandığında düzenli sentetik madde doğal olarak sibernükleik asite bağlanıyor.
Ve değişmeyen bir siber madde üretiliyor. Bu inanılmaz.
Evet. Tam bir karanlık hali.
Düşünün bir kere, canavarları yakalamanıza izin vermeseydik bunların hiçbiri olmazdı.
İzin mi?
Demek istediğim, istemiş olduğun şu şeyler kendi kendine gelmeyecek, öyle değil mi?
Çok işimiz, az zamanımız var doktor. İşe koyulalım mı?
Elbette.
Prime, bir süredir sesin çıkmıyor. Orada her şey yolunda mı?
Şimdilik evet, Ajan Fowler.
Laserbeak'in sinyali alınınca ne olacak?
Radar çipi bulamadan Optimus'un asker gemisini görme ihtimaline güveniyoruz.
Patrona hiçbir şey olmayacak.
Optimus için endişelenmiyorum zaten.
Knockout. Yeni SNA örneği istiyorum.
Ne? Knockout şunu getir, knockout bunu getir. Anlaşılan bu ara tek işim getir götür yapmak. Oysa kısa süre önce burayı ben yönetiyordum. Şimdi de ayak işlerine bakıyorum. Evet, ne vardı?
Isoprop lazım. Ben bulamıyorum.
Ne sürpriz ama. Ah. Başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Yeni bir çağın kapısını açmak üzereyiz. Tarayıcılarımız Laserbeak'in sinyalini aldı da ne demek oluyor? Starscream, Otobot üssünü yıktın. Öyle değil mi?
Hem de büyük bir zevkle lordum. Neden sordunuz?
Çünkü Laserbeak'in sinyali radarımızda belirlendi.
Ama bu imkansız. O burada, Soundwave'in gövdesinde.
Öyle anlaşılıyor ki bu hem gemimizin konumunu belirlemek hem de esirimizi kurtarmak için otobotların düzenlediği yeni bir numara. Ama o zaman merak ediyorum, böyle bir planı doğru düzgün imkanları bulunmadan nasıl hazırlamış olabilirler?
Ben <clears throat> işini bitirmem için izin verin.
Ah, yapbozun son parçası. Sağ ol Decepticon mühendisliği.
Shockwave, Omega kilidinin yapımında son aşamaya gelinmek üzere. Gözetimin gerekiyor.
Anlaşıldı lordum. Knockout, yokluğumda görevimi devral.
Vay canına, ne kadar da güvenmiş.
Megatron'un değişmeyen formülü ele geçirmesine izin veremem. Ne şimdi ne de sonra.
Bu da ne böyle, neler oluyor?
Formülün düzensizliği bir zincir reaksiyonu tetiklemiş olmalı.
Muhafızlar, bütün projeyi bozmadan önce şu yangını hemen söndürün. Acele edin.
Optimus Prime, ne cüretle yaşamaya devam edersin? Şu otobotu havaya uçurup mahvedin.
Bu frekans Prime'dan gelmiyormuş. Hala hareket halinde. Bitirin işini. O asker gemisini bulmadan önce sinyalin kaynağına ulaşmazsak Megatron hepimizin işini bitirir.
Lord Megatron. Ne yazık ki bir sorun çıktı.
Yine ne oldu?
Mahkumumuz kaçtı.
Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma.
Yaşlı bir otobota göre hiç fena değil. Beni yakalasan bile formülü asla öğrenemeyeceksin. Asla.
Oh, bence o kadar emin olma doktor. Uzmanların bıraktığın yanlış formülü düzenlemek için büyük bir itinayla çalışıyor.
İşte buradasın ve düşüyorsun.
Hayır.
Ah, yer geçidi istiyorum hemen.
<clears throat> İyi deneme. Bunu ait olduğu yere koyacağım.
Spektrum analizleri formülün değişmez olduğunu doğruladı. Formül artık tamamlandı.
Peki ya üretim çizelgen?
Hiper hızlanma teknolojisiyle bitmesi fazla sürmez.
Ah, onca çabanın karşılığını göremeyecek olman ne kadar da yazık. Ama sana katkılarından dolayı minnettar olsak bile maalesef birkaç gün önce bir söz vermiştim.
Daha.
Savunmasız hissediyor musun Otobot? Güzel. Artık Predikon kardeşlerimin hislerini biliyorsun çünkü onları mahvetmiştiniz.
Optimus'tan üsse cevap verin.
Kumandan, asker gemisinin yerini buldunuz mu?
Hayır Ultra Magnus. Radyo vericisi bozuldu. Ratchet'ı bulmaya bir adım bile yaklaşmış değiliz.
Lord Megatron, dünyayı dönüştürmek için gereken siber madde sentezi başladı.
Muhteşem Shockwave. Omega kilidini yerine yerleştir. Hazır olmak istiyorum.
Sonunda berbat bir tür hak ettiğini bulacak.
Ha, yine de iyi otomobiller ürettiklerini söyleyebilirim efendim.
Hadi bitir işimi. İnsanlığın sona ermesine yardım ettiğim için zaten yaşamak eziyet olurdu. Ama kardeşlerinin intikamını almak istiyorsan benimle durma. Megatron'a kadar herkesten öcünü al.
Ne? Ne demek istiyorsun?
Senin o yüce ve büyük liderin predikonlarının ortadan kaldırılmasını istedi ve pis işini yaptırmak için de bizi kullandı.
Kendini kurtarmak için yalan söylüyorsun.
Çok zeki olduğunu düşünüyorsun, öyle değil mi ha? O zaman hemen içgüdülerini dinle ve durumu yeniden bir düşün istersen. O gün umutla Enerkon madenine uzanan bir ipucunun peşine düştük. Shockwave'in laboratuvarını bulacağımızı hiç düşünmedik.
Dikkat çekici bir tesadüfe benziyor.
Ama tesadüf değildi. Enerkon bizi oraya çekmek için götürüldü. Megatron tarafından.
Lordum neden bizi ortadan kaldırmak istesin?
Eğer sahip olduğun gücü gözden geçirirsen aklına şu fikir gelir. Megatron senden ve türünden korkuyordu.
Lord Megatron, Predikon kralı çıldırdı ve hızla size doğru... Ah!
Otobot üssü duyuyor musunuz? Ben Ratchet, beni duyan var mı?
Gayet net eski dostum.
Beni dinleyin. Megatron asker gemisinde Omega kilidini inşa etmeyi başardı. Decepticon zırh sistemini etkisiz hale getirdim. Koordinatlarımı bulabilirsiniz. Optimus, acele etmelisin. Çünkü Megatron dünyayı dönüştürmeye hazırlanıyor. Acele et.
Ratchet. Otobotlar, koordinatları kilitlenin ve asker gemisine saldırmaya hazırlanın.
Liderimizi duydunuz. İçeri gireceğiz ve saldıracağız. Hazırlanın.
Veda etmeden gidemezler.
Buna zaman yok, gerek de yok. Dönecekler.
Yer geçidini hazırlıyorum.
Prime ekibi üyeleri, Otobotlar ve insanlar. Size liderlik etmek bir onurdu. Bugün iki dünyanın geleceği elimizde duruyor. Ve bu mücadele bizim son mücadelemiz olabilir. Ama dünya için, Cybertron için, dostumuz Ratchet için Decepticon asker gemisini ele geçirmek zorundayız.
En iyi yolun o canavarla doğrudan karşılaşmak olduğuna emin misiniz Lord Megatron?
Bakalım sevgili kralımız kasamızdaki en güçlü silahla karşılaştığı zaman ne yapacak? Kara Yıldız kılıcı.
Megatron!
Ben gidip söz ettiğimiz şu şeyi getireyim.
Ordumun ortadan kaldırılmasını senin emrettiğin doğru mu?
Doğru. Tek hatam tamamının kaldırılmasını emretmemek oldu.
Seni parçalarına ayıracağım.
Evet.
Ah! Ah!
İşte böyle devam et. Ama ben sadece gücüm sayesinde Kaon çukurlarının şampiyonu olmadım. Kurnazlığım da etkiliydi. Tavsiyeme uymalı ve benimle canavar olarak karşılaşmalıydın.
Tebrikler lordum. Bugün bu türün bir kez daha tarihten silinişine tanıklık ediyoruz.
Bir ağır silah hemen geliyor lordum. Şu koca öfkeli canavar nerede?
Anlat.
Lord Megatron, gemi saldırıya uğradı. Otobotlar geldi.
Ama gemi korunuyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Doktor yaşıyor. Kalan birlikleri oraya yolla. Neye mal olursa olsun Omega kilidini koru. Eğer Optimus Prime dünyanın ve Cybertron'un geleceğini belirlemek için mücadele edecekse, o zaman ben de ona uyarım. Çünkü bu onunla son karşılaşmamız olacak.